Merhaba. E, bugünkü sorum size şu olacak. E, şu an Tofaş'tayız. Bakın Tofaş bir arabadayız. Tofaş'ların bu radyo kısmı neden hep boş olur? Evet, bugünkü sorum bu. E, bunun cevabı şöyle. Sırf zevk olsun diye e, ona hiçbir kar olmamasına rağmen bu araçlardaki teypleri maalesef hırsızlar çalıyor. E, belki kendini geliştirmek için bile bu arabalara giren olduğunu düşünüyorum ben. Ya adam giriyor. Ya ben zaten bu arabaya kırk yılda bir biniyorum ve teybi de kime satacak ben çok merak ediyorum. Ya da neresine sokacak çok merak ediyorum. Yani ben eminim ki bu arabadan alıp sonra da gidip ileride belki o teybi çöpe attığını bile düşünüyorum. Yani internet sitesinde veya bir yerde de satışa koyuyorsa yani ne diyeyim, bunlar Allah akıl fikir versin. Hırsızlığın her e, türlüsünü zaten çok kötü. Herkesi üzen bir olay ama e, bu andavallar maalesef her seferinde bu teybi çalıyorlar. E, şu an size bir şey göstereceğim ben. Teyp koymadan nasıl bu arabada kırk yılda bir bir tane radyo, ufak bir müzik nasıl dinleriz, ee, bunu göstereceğim. Bakın şöyle bir şey aldım. Şöyle göstereyim size. Bu bir ses amfi devresi ama tabii ki P C hoparlörü için yapılmış. Bunu zaten satın alırken size kaç wattı desteklediğini yazıyorlar. E, bu ben çok önceden almıştım, elimde duruyordu. Bu yedi yedi toplamda on beş watt bir hoparlörü destekliyor. Yani benim şu an arabanın ön kapılarında takılı olan hoparlörler dört yüz watt diye geçiyor ama e, yani kırk watt diye hesaplayabilirsiniz. dört yüz watt değil zaten onlar. Mesela beş yüz ise elli, e, dört yüz ise kırk watt gibi düşünebilirsiniz. Yani iki tane kırk wattlık hoparlörü buna bağlarsam ne olur? Bu çok ısınır ve yanar. Ben bunu bağladım buraya. Şuraya bağladım. E, test ettim. Yani bir saat e, değil de böyle bir on beş yirmi dakika gibi müzik dinlediğimde şu elimi yaktı şurası, size öyle söyleyeyim. Yani yanmak üzereydi. Ama çok şükür yanmadan bunu da kurtardım. İki tane yedi yedi on beş wattlık bir hoparlörde bunu kullanabilirim. Şimdi gelelim şuna. Buraya on dokuz buçuğa on dokuz buçuğa sekiz miydi? dokuzdu galiba. dokuz santim bir şey kestim. Durolit, üç milimlik durolit kestim. Daha sonrasında zaten görüyorsunuz. Bu başka bir şey bu arada. Bu sadece termometre, şeyin kaç derece olduğunu göstermek için dijital bir termometre. Bakın şöyle çıkardığımda bu da şu an gözüküyordur umarım. Şöyle bir devre. Bakın sadece iki tane hoparlör bağlı şurada. Burada da işte artısı eksisi var. Bakın artı eksi telefona girecek. A U X çıkışı. Bu da şey amfi işte. Bu amfi kaç wattlık size onu söyleyeyim. Bu da elli artı elli toplam yüz watt destekleyen bir amfi. E, fiyatı da radyolar kadar pahalı değil. Radyolar da pahalı dediğim işte dört yüz lira beş yüz liraya bir radyolar var. Ama ben tabi bu araca geri görüş kamerası takmıştım. E, geri görüş kamerası taktığım için de ne yaptım? E, bin bin dört yüz liralık bir teyp aldım. Hani ekstra özelliği neydi? Sadece teybin önünde küçük bir ekranı vardı. Oradan da aracın geri görüş kamerasını görüyordum. Sağ olsun geldi e, arkadaş onu çaldı. Aram zıkkım olsun. E, her neyse. Bakın bunu yerine oturtuyorum ben şu anda. Şöyle göstereceğim. Bir saniye. Evet, yerine sadece şöyle bastırdım bıraktım. Umarım bunu da çalıp bir tarafına sokmaya kalkmaz. Yani şöyle bakar bu ne diye. Ya şurayı aslında arkadan deldiğim için böyle patladı. Buradan delseydim daha temiz bir görüntü olacaktı. Şuraya bir tane yuvarlak beyaz vida başlığı kapatıcı yapıştıracağım. Şurada radyoyu açtığım zaman ışığını görmek için yaptım. Ee, daha sonrasında bu ne diye de soracak olursanız bunu da söyleyeyim size. Bunu da e, bir şey bu. E, termometre devre kesici bu. Örnek veriyorum. altmış dereceye geldiğinde bir tane makineye şuradan çıkış veriyor, çalıştırıyor. on iki voltluk bir makineyi. Veyahut da işte örnek veriyorum yirmi sekiz dereceye düştüğünde duruyor. Ama ben bunu elimde fazla bunlardan olduğu için sadece bu regülatör var ya, gaz beyninin kaç derece olduğunu görmek için taktım. Onu da niye yaptım şöyle söyleyeyim. Bazen bu devir daimlerde, tofaşlarda tıkanma oluyor. Evet, bu tıkanma durumunda şöyle bir durum oluyor. Oradaki beyinde buzlanma oluyor. Buzlanma olduğu için de Allah korusun E beşte otoyolda veya bir yerde geliyorsanız araç gaz kesiyor. Gaz kestiği için de stop edip kalıyor maalesef. O sıra arabanızda her zaman benzin olsun. Benzin varsa devam edebiliyorsunuz. Daha sonrasında o devir daim sorununu çözdükten sonra benzinden tekrar gaza geçerek kullanabilirsiniz. O yüzden bakın ben bunu şurada da şu şekilde düğmeler yaptım kendime. Şu ne diye soracak olursanız bu araç aküsü ne kadar şarj veriyor veyahut da aracın aküsü ne kadar var onu görüyorum. Hem de teybi açıyor. Şu düğmeye bastığımda, bakın şuna bastığımda mesela şu an hem teyp aktif oldu hem de e, aracın şu an aküsü kaç volt veriyor onu görüyorum. Bak şu an on iki nokta yedi voltu temiz veriyor bana. Bu bir iki volt şey şuradakini düşük gösteriyor. Aşağı yukarı on iki nokta sekiz veya dokuz şu anda benim aküm. Arabayı çalıştırdığımda bu zaten on dört volt e, şarj ettiğini görebiliyorum akünün. Bu hem aynı zamanda bunu açıyor hem de teybi kapatıyor. Şöyle teybi kapatıyorum şimdi. Ee, daha da sonrasında şuna da gelecek olursak, hani regülatör beyninin sıcaklığını görmek için koyduğum şey. Bakın yine o da buradaki düğme. Buna bastığım zaman şimdi bakın basacağım. Hop, açılacak. Bakın şu an regülatör beynim altmış derece. altmış derece. Yani kırk beş derecenin üstü gibi zaten onda donma olmuyor. Yani mesela bugün mesela ben giderken baktım. Sabahları çok soğuk kalkıp arabayı bir anda hızlı gaza basa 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 gittiğimde bu arabada tabii ki hararet yapmasın diye pervane, sarı pervane de takılı. Bir anda o regülatörü dondurdu ve araba stop etti. Daha sonrasında bekledim biraz ısınmasını. Daha sonra benzinde devam ettim birazcık, bilginiz olsun. Ha şimdi bu yüz wattlık şeye dönelim bu arada tekrardan.
Bakın şöyle kendim elimle noktalar koydum. Şurası zaten en sonu. Şu diğer tarafı da verebileceği en yüksek ses. Bakın şu an kapalı konumda. Aşağı yukarı ses hiç vermeyecek konumda. Şimdi telefonumu buna bağlayacağım. Bekleyin. Bir de telefonumu bağladım. Önden güneş geliyordu bu arada. Çok güneş gören bir yere park etmişim. Şu şekilde bağladım telefonu. Şimdi radyoyu açıyorum. Bakın yüz wattlık sesin ne kadar yeterli olup olmadığını da size, pardon radyoyu değil şeyi açtım. Radyomuzu açalım. Açtım şu anda radyoyu. Telefondan da YouTube Short müzikleri açıyorum. Bakın şöyle.
Yakış ya sonbahar niye? Bakmadım hiç mevsime.
Bakın şu an en düşükte kapalı. Şimdi yavaş yavaş yükseliyor. Evet, şu an
Olmasın durak gidenin ardından.
Evet, şöyle söyleyeyim. E, çok fazla da göstermeme gerek yok. Zaten e, nasıl olduğunu görmeniz için kısa kısa gösteriyorum. E, gördüğünüz gibi ses gayet yeterli. Ufacık açmamda bile bayağı bir gümbürdüyor hoparlörler ve de ısınma yapmıyor. Ama eğer şunu kullanmış olsaydım, şunu kullanmış olsaydım bu ısınıp patlayacaktı ve de boğuk ses verecekti. Yani şu an radyonun çok güzel çektiği söylenemez. Tabii ki sizin telefonunuzun radyosu güzel çekiyorsa bundan da keyif alacaksınız. Önemli olan burada sesi vermekti dediğim gibi. Ben yolda şu an araba stop etmiş durumda. Bir yerde sabit duruyorum. Yani yolda giderken radyoda dinlediğim çok güzel radyolar oldu, bilginiz olsun. Ya burada dediğim gibi bizim amacımız zaten çalınan radyoların çalınmaması. Yani çalınırsa bunu da artık çalmasın yani. Lanet gelsin, bunu da artık çalmasın. Yani şöyle bakıp aa burada kontrol plak var deyip çalmasın zaten maksat amaç. Yani siz de bu şekilde dilerseniz bir amfi takabilirsiniz. Ufak bir amfi. E, fiyatı tabii ki radyo kadar pahalı değil. Daha ucuza, daha karlıya geliyor. Ben arkadaşım dört iki tane hoparlör bana yetiyor. Kapılarda olsun veyahut da işte bu kapı yerine arka arabanın arkasına iki tane hoparlör koymuşsunuz. Onları bağlayabilirsiniz. Toplamda elli elli yüz wattlık e, iki tane hoparlörü çok rahat çalıştırıyor ısınmadan, bilginiz olsun. Bu şekilde TOFAŞ için bir çözüm yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yine aynı şekilde dediğim gibi regülatörünüzde de buzlanma olaylarından korkuyorsanız veyahut da ısısını ne kadar görmek istiyorsanız yine aynı ona da bu şekilde Devre koyarak e, onun ısısını görebilirsiniz. Onun haricinde ekstra bir özellik daha koydum ben. Hani şuradaki düğmeleri gösteriyorum size ama e, daha sonrasında soranlar olursa, isteyen olursa videosunu da çekmeye çalışırım. Şu da benim park sensörüm. Bunu açtığım zaman gördüğünüz gibi şurada park sensörü var. Arkaya yanaştığım zaman ötüyor. Şu an arkamda araba uzak olduğu için mesafe herhangi bir şekilde ötmüyor ama çalışıyor yani gördüğünüz gibi. Park edeceğim zaman bunu açıyorum. Bu aynı zamanda bu park sensörü benim geri görüş kameramı da açıyor. Geri görüş kamerası da var. Onu da nasıl hallettim size şöyle söyleyeyim. Radyomu çalıyorlardı. Ben de radyoda geriyi göremediğim için artık nereden göreceğim? Ya onu da görmek istersem şöyle yapacağım. Açacağım telefonumu. Şu U S B O T G kablosu var ya. Bakayım sıkışmadıysa eğer. Şöyle biraz sıkışmış. Heh, şöyle çıkarttım. Şu O T G kablomu takıyorum. Taktım. Şu an taktıktan sonra ne yapıyorum? Uygulama var. Şu uygulama var. Ee, webcam uygulaması. Basıyorum ona. Connect U S B kamera diyorum. Gördüğünüz gibi. Ha, şu an kamera ön kamerayı görüyor. Çalışmadığını buldum. E, maalesef e, kulaklık ve kamerayı aynı anda takamıyorsunuz. Kulaklığı taktığımda niyeyse kamerayı görmüyor. Gücü yetmiyor olabilir belki telefonun. Ama bakın şu an mesela müzik dinlemek için bunu takıyorum ya, radyo veyahut da çalar, e, müzik çalar olarak kullanmak için telefonu. Bunu çıkarttığım zaman şimdi bakın O T G kablomu takıyorum. Şöyle göstereyim. Çıkartıyorum şimdi. Şimdi bakın taktığımda telefon görecek. Tamam diyorum. Gördü kameramı. Şimdi tamam. Tamam. Bakın kamerayı otomatikman gördü. Şu an Kartal'ın arkası. Bakın. Kartal'ın arkası bu. Bakın bu bagajı. Arkada arabalar geçiyor. Yani arabanın arkasını çok rahat bir şekilde görebiliyorum. O kameranın da nerede olduğunu göstereyim. Bakın bu resme iyi bakın. Şurada gölge vesaire var. Bakın şimdi şöyle. Bakın kamera da burada. Kameramı buraya bağladım. İçeriden kablosunu döşedim. Şöyle kameradaki görüntü de buydu. Gördüğünüz gibi.
Ne oluyor? Kameramı kapattığım zaman şimdi kapanacak. Bakın şöyle kameradaki gücü kestim. Ne oldu? Telefondaki kamera görüntüsü gitti. Yani siz de bu şekilde bu özellikleri, hani örnek veriyorum. Teybi zaten bunlar barındırmazlar arabanızda. Nerede olursa olsun çalacaklardır. Sırf keyif için bile olsa o kameranızı veyahut da ekranınızı çalacaklardır. Ben size tavsiye etmiyorum. Almayın. Alıyorsanız da böyle kabloyla idare ediyorum ben derseniz edin. Diğer şekilde her türlü paranıza zaten yazık edecekler. <laughs> Bilginiz olsun. Ee, tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Bunların bağlantılarını şu anda detaylı videolarını çekmedim. E zaten çok büyük bir devre yok. Hani böyle detaylı anlatmama gerek olmadı. Bakın zaten devre bunda da onda da aynı. Bir A U X çıkışı var. Bir on iki volt girişi var. Diğerleri de hoparlörlerin çıkışları. Birinci hoparlör, ikinci hoparlör. Yani bunları bağlıyorsunuz. Bu kadar. Geri kalan tamamen sizin el sanatınıza kalmış. Neyi nereye nasıl döşerseniz. Bu da zaten şu termostat. Termostatı gittim beyine doladım. E, bu da yine araçtan gelen artı, bunu çalıştırsın diye. Artı zaten burada bakın G N D toprak ve artı diye yazıyor. Bu şekilde bunları çalıştırabilirsiniz ve bu şekilde yani artık bakalım bunu da çalarlarsa ileride videosunu atarım, bilginiz olsun. Aha bunu da çaldılar derim yani. Yani çünkü burası malum e, hırsızların cilt attığı bir yer. İnşallah bunu da çalmazlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.